Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklardaki hareketlere bakmak lazım aslında. Ee, tabii ki tüm piyasaya bakacağız, o ayrı bir nokta. Ama bugün Bitcoin tarafında otuz bin dolara kadar bir iğne geldi. Sebebini bilmeyenler vardır diye biraz sizlere özet geçmek istiyorum aslında. Arkadaşlar ortalık biraz karıştı. Şöyle karıştı. iki milyon takipçili bir Twitter hesabından Bitcoin E T F onayı verildi gibi haberler paylaşılmaya başlandı. Tabii ki bunu gören yatırımcılar da ne yaptı? Hızlı bir şekilde spot alımlarla beraber Bitcoin almaya başladı. Ve ne oldu arkadaşlar? Bitcoin'in kendisi bir anda yukarı doğru fırlamaya başladı. Şimdi o kadar kısa bir aralıkta oldu ki bu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, mesela şuradaki on beş dakikalık grafik bu. E, Bitcoin yirmi yedi bin dokuz yüz seviyesinden on beş dakikada yirmi dokuz bin üç yüze kadar çıkıyor. Sonraki on beş dakikada ise tam tamına otuz bine kadar gidiyor. Sonra bir anda komple verdiğini geri alıyor arkadaşlar. Şu anki tabloya bakarsak da Bitcoin'in geldiği yer tekrardan belli oldu. Şimdi şunları konuşmak lazım. Bitcoin E T F'i gerçekten onaylansaydı Bitcoin daha da fazla gider miydi? Evet, anlık olarak giderdi. Peki bunu niye yapıyorlar? Neden böyle haberler paylaşıyorlar diye bakınca aslında piyasada inanılmaz bir temizlik oldu, öyle söyleyeyim sizlere. Tabii ki iki milyon takipçili bir Twitter hesabınız varsa ve siz piyasaya manipüle edebiliyorsanız ne yaparsınız arkadaşlar? Bir haber paylaşıyorsan fake de olsa ona göre işlem açarsın, ona göre kendin para kazanırsın long shortlardan. Şimdi biz bunu görmüş olduk. O yüzden ben şunu söylüyorum aslında, yine birileri zengin oldu, küçük yatırımcı ezildi. Aslında bu hareketi görmek bana şunları hatırlatmaya başladı. Bitcoin'de inanılmaz bir potansiyel yatıyor şu anda arkadaşlar. Bu küresel taraftaki problemler bitmeye doğru gidince ve Bitcoin hala bu fiyatlarda kalıyorsa belli ki Bitcoin hedefi çok daha fazla olmaya başlayacaktır. O ayrı bir nokta. Bu dönemlerde long short açanların ekstra ekstra dikkatli olması gerektiğinden bahsediyordum. Çünkü Bitcoin artık haber bazlı gitmeye çalışan bir ürün haline geldi. O kadar çok baskılandı ki, o kadar çok yatırımcı ezildi ki iyi bir haber geldiğinde hemen hızlı bir şekilde bu piyasaya hücum edildiğini aslında bugün görmüş olduk. Bu da bize şu haberi veriyor aslında. Ben eğer bu fiyatları korumaya devam edersem, bu şekilde gidip zikzaklar yapsam bile küresel taraftaki problemler bittikten sonra benim hedefim çok daha büyük diyen bir Bitcoin görmüş olduk bugün itibariyle. İşte arkadaşlar bazen teknik analiz bir işe yaramıyor. Yani haberler çok daha önem arz ediyor. Bugün de bunu görmüş olduk. Twitter'ı takip edin. Anlık olarak her şeyi buradan ben yayınlıyorum. Şunları da ekledim aslında. Güzel oynuyorlar piyasayla. Anlık kimse gaza gelmesin. Yalan haberlerle piyasaya oynatıyorlar. Globaldeki trend negatif. Bitcoin ayrışmaya çalışsa da E T F onaylandı gibi yalan haberlerle yükseltiyorlar. Direnç bölgesine girdi diye bahsettim. yirmi sekiz bin iki yüz seviyelerdeyken artık buralar direnç bölgesi arkadaşlar, haberiniz olsun. Ha bir de şu olay var artık benim fikrimce. Bunu ben kendi fikrim olarak söylüyorum sizlere.
E T F olayını kullanarak çok fazla manipülasyon gerçekleşti piyasalarda. Bu piyasada çok fazla gerçekleşti bu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. E T F onaylanmadan onaylanmış gibi yükselişler oldu. İlerleyen zamanlarda E T F gerçekten onaylanınca milletin üzerine malı boşaltırlar diye düşünüyorum. Piyasaya da çok zarar verdiler bu arada. E T F onaylanmadan onaylanmış gibi yükseltirsen ne olmaya başlar? İlerleyen vakitlerde E T F onaylandığında tekrardan satış baskısı gelmeye başlayacaktır. Bu da küçük yatırımcıyı daha fazla ezme anlamına geliyor. Arkadaşlar biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum aslında. Kısa vadede neler olduğunu zaten görüyorsunuz. Yani o kadar kötü bir piyasa var ki şu anda. Nasdaq tarafı çok istikrarlı değil. Amerikan borsasında problemler gelmeye devam ediyor. Amerikan enflasyonu hala kararlı bir şekilde düşmüyor gördüğünüz gibi. Dolar endeksi yeni yeni trendi aşağı yönlü kırmaya başlıyor. E Bitcoin'e bakıyorsun, globalden ayrışmaya çalışıyor. Amerika diyor ki ben sıkılaşmaya bırakmayacağım. Para basın falan şu anda yok ama ben kış aylarında para basın bekliyorum ufak da olsa. Şunları konuşmuştum sizlerle beraber. Arkadaşlar Merkez Bankası'nın başına geçtiğinizi düşünelim. Ve yapman gereken tek bir şey var. O da piyasadaki fazla parayı çekmek. Yani yakmak, yok etmek. Yok edince ne oluyor? Kalan paraların değeri artıyor. Bu sayede enflasyon düşmeye başlıyor. Kısaca böyle özetleyeyim sizlere. Şimdi diyelim ki siz bir süreç başlatıyorsunuz. Yani paraları yakayım da enflasyonu düşüreyim sürecine giriyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Şimdi piyasalardan parayı çekmeye başlıyorsun bu şekilde. Bak çekiyorsun, çekiyorsun. Sonra diyorsun ki ya bak biraz daha çekersem ekonomi patlak vermeye başlayacak. Ben biraz en iyisi para basayım. Ufak da olsa bir para basayım. Piyasalar rahatlasın. Sonra bir kere daha yakmaya başlarım. Bunu böyle defalarca tekrarlarsan hem parayı yakmış olursun hem enflasyonu düşürmüş olursun hem de ekonomiye çok fazla zarar vermeden aslında bu işlemi tamamlamış oluyorsun. Ben de diyorum ki arkadaşlar zaten Mart, Nisan, Haziran aylarında bir para basımı oldu ama Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında para basımı olmadı. Ben bu kış ayında böyle bir para basımı bekliyorum. Ufak da olsa bunun geleceğini düşünüyorum ve şundan da bahsediyorum arkadaşlar. Kasım ayında yani bir Kasım'da ben yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekliyorum. Ondan sonra ben piyasaya pozitif konuşmaya başlayacağım. Şu andan da söylüyorum. Özellikle yirmi beş baz puan geldikten sonra benim için piyasa artık dönmeye başlayacaktır. Benim için dip konumlar bu kısımlar olmaya başlayacaktır. Haber akışlarını takip ediyorum. Grafiklere bakıyorum, teknik analize bakıyorum. İsrail-Filistin arasında savaşlar çıktı. Petrol tarafına çok büyük etkiler olmaya başlayacak diye görüyorum. Ama arkadaşlar Amerika böyle durumlarda para bastığı da olmuştur. Bunu önceki verilerden de görebiliyoruz. Yani böyle ortamlarda Amerika tekrardan para basabiliyor. Yani kış aylarında biz bunu göreceğimizi düşünüyorum. Öyle amşam çıkışlar olmayacaktır ama arkadaşlar uzun zaman sonra bizlere yetecek çıkışlar olacağını düşünüyorum. Özellikle kripto varlıklarda. Çünkü çok sönük kaldılar gerçekten. Para basımı olduğunda Bitcoin on beşten otuz bine gitmişti. Aynı şeyi ben kış aylarında açıkçası bekliyorum. Şu anlamda söylüyorum. Yavaştan pozisyonları almak lazım. bir Kasım sonrası özellikle çok daha fazla aktif olmaya çalışacağım her yerde. Çünkü artık benim beklediğim seviyeler gelmeye başlayacaktır. Benim beklediğim zamanlar gelmeye başlıyor. Sizlere de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum dostlarım. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip aşağıda fikirlerinizi yorumlarda belirtmeniz aslında. Haberler tarafına baktığımızda Bitcoin'deki sert yükseliş yüz milyon doları sildi. Ya short pozisyonlarında gerçekten iyi bir temizlik oldu. Total market cap'e baktığımızda buradaki trendin tekrardan aşağısında kaldık maalesef. Yani yükselen trendimiz hala korunmuyor gördüğünüz gibi. Nasdaq tarafında kısa vade düşüşler tekrardan başlamış oldu bu seviyelerde.
Altın tarafında çıkışlar bekliyordum bu seviyelerden ve tekrardan bu kısımlardan döndü ve yukarıya gitti arkadaşlar. Twitter'da da zaten bunun e, tablosu bile var aslında. Açayım size, bakın buralarda ben dönüş bekliyordum. Biraz daha aşağısından döndü ama sonuçta altın döndü arkadaşlar. Altın düşünde şundan bahsetmiştim. İnanılmaz bir fırsat var burada arkadaşlar. Değerlenmek isteyenler varsa buralar uygun konumlardır diye anlatmıştım. Şu an geldiği konumlar belli. Şu anda direnç bölgesindeyiz, haberiniz olsun. Borsa İstanbul'da trende kadar düşüş bekliyorum diye anlattığım seviyeye kadar geldi. Buralardan tekrardan alımlar başlayacaktır. En kötü ihtimalle, bakın en kötü ihtimalle sizlerle beraber konuşacağım. En kötü ihtimalle yedi bin dört yüz seviyesinden Borsa İstanbul'u tekrardan döndürmeye çalışacaklardır. Haberiniz olsun. Şu anda yükselen trendi hala bozmadı. Korumaya devam ediyor. Bu seviyeyi kaybedilmediği sürece problem olmayacak gibi duruyor Borsa İstanbul tarafında. Bu arada Bitcoin'in dirençlerinden bahsedersek buradaki yapının eğer aşağısında kalan bir Bitcoin görürsek, yani şöyle yirmi yedi bin yedi yüz seviyesinin aşağısında kapatırsa tekrardan sarı trendler hedef olmaya başlayacaktır. Bu da yirmi altı bin altı yüzde işaret ediyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim sizlere, indikatör bazlı şu anda dönüş sinyalleri var. Gerçekten dönüş sinyalleri burada görebiliyoruz aslında Bitcoin tarafında. Ama ne kadar bizi koruyacak? R S I tarafındaki yükselen trend aslında yavaştan bozulmaya başladı bile. O yüzden dikkatli olmak lazım. bir Kasım'a kadar piyasayı biraz daha izlemek lazım. Bu Fed'in faiz kararından da kurtulduktan sonra artık kış ayındaki para basımına piyasa odaklanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden sizlerle çok fazla negatif konuşmamaya başlayacağım bir süre sonra arkadaşlar. Çünkü istediğim zamanlar gelmeye başlayacak. Ben de sizlere bunun haberini zaten vereceğim. Sizlere çok önemli bir şeyden bahsetmiştim. Dolar endeksindeki yükselen trend bozulursa eğer ben kripto varlıklara çok daha fazla pozitif konuşabilirim diye anlattım. Seviyelere geldik aslında. Buradaki yükselen trend artık yavaştan bozulmaya başladı bile. Bir de arkadaşlar yüz beş nokta yediyi kaybedersek, yani aşağı doğru devam edersek bu şekilde artık piyasalar için ben çok daha fazla pozitif konuşmaya başlayacağım. Çünkü doların değer kaybettiği yerde riskli varlıklara çok daha fazla ilgi oluyor ve para girişleri olmaya başlıyor. Bu da tabii ki çıkışları beraberinde getiriyor. Arkadaşlar piyasayı iki senedir takip edenler varsa her zaman kışın piyasa yükselmiştir. Yazın ise piyasa tekrardan düşmeye başlamıştır. Şimdi tekrardan aynı döngüye girdiğimizi aslında ben düşünüyorum. Yani ben şunu söyleyeyim, kış aylarıyla beraber, yani Kasım'dan sonra özellikle ben çok daha fazla rahatlayacağımızı, piyasalar o kadar öldürüldü ki biraz daha fazla para dağıtacaklarını düşünüyorum. Sonra tekrardan zaten duruma göre hareket ederiz. Bakın arkadaşlar, ben kendi düşüncelerimi çok fazla piyasaya katmıyorum aslında. Global piyasaya bakıyorum, sorun varsa sorun var diyorum, ona göre pozisyonlar almaya çalışıyorum. Ama bir tarafta fırsat gördüğümde, özellikle mesela dolar tarafında güçsüzlük gördüğümde veya işte Amerika'nın para basacağını düşündüğüm konumlarda sizlere zaten bunu söylüyorum. Ona göre zaten pozisyonlar da alıyorum aslında. Şimdi Bitcoin'in bir haberle beraber otuz bine çok rahat bir şekilde gittiğini görmüş olduk. Ve aslında kripto varlıkların altında yatan potansiyelin ne kadar daha fazla büyük olduğunu bu atılan iğnelerle beraber görmüş olduk. Yani olamaz diye bir şey yok. Biz bir senedir neredeyse düşmeye devam ediyoruz. Bitcoin on beşlerden otuz binlere gitti ama mesela bunu kimse görmedi bile. Yani kimse umursamadı bile. Çünkü altcoin'ler gitmemişti. on yedi bin altı yüzlerden beri sizlerle beraber Bitcoin'e dibi vuruyoruz. Ama sadece Bitcoin tarafı yükseldiği için kimsenin umurunda bile olmuyor. Yani şundan bahsediyorum. Altcoin'ler bayağıdır ölü. Altcoin'ler bu dönemde çok fazla kazandırmadı bile.
Ama kış aylarında arkadaşlar altcoin'lere de bir can gelmesi lazım artık. Sonuçta burada ne kadar Ponzi sistemi dönse de altcoin'lerde biraz yükselteceksin ki sonra çalmaya devam edesin mantığı burada da yürümeye devam ediyor. Ülkemizde enflasyon gerçekten çok arttı. Paramızı çok fazla koruyamıyoruz bu dönemlerde. Ama arkadaşlar bu piyasa öyle bir şey ki senin on kat eriyen paranı sana bir günde, beş günde, on günde kazandırdığını ben biliyorum. iki bin yirmi yılında saniyeler içinde paran ikiye üçe katlanmaya devam ediyor ve, ve bunu o kadar mutlu bir şekilde izliyorsun ki yani ne teknik analize gerek var ne bir şeye gerek var. Gerçekten o zamanlar fiyat ne olursa olsun aldığın yerden daha fazla çıkıyor. Aldığın yerden daha fazla çıkıyor. Bu dönemler bir daha yaşanmayacak mı diye bakınca arkadaşlar öyle bir şey yok. Gerçekten bu kağıt para balonu devam ederse, yani Amerika serbest bir şekilde dolar basıp piyasaya sürmeye devam ederse bu balon devam edecek. Böyle yükselişler olmaya devam edecek. Sizin korkunuzu ben anlıyorum. Ev fiyatları üç kat, dört kat, beş kat arttı. Arabalar iki üç kat arttı. Biz bunları alamıyoruz. Piyasa bize beş veriyorsa enflasyon bizden on beş alıyor diyenler var. Ama ben de şundan bahsediyorum. Belki şu an paran üç dört kat eridi. İleride beş on kat daha fazla kazanma imkanı sunan bir piyasadan bahsediyorum aslında. Şu an bu pek mümkün gözükmüyor. Ama sahte haberlerle beraber bile Bitcoin otuz bine gittiği yerde gerçek haberlerin geldiğini düşünün. Para basımının olduğunu düşünün ve risklerin de biraz daha ortadan kalktığını düşünürsek neler olabileceğini aslında şu an siz de anlıyorsunuz. Yani bu piyasaya girdikten sonra şikayet etmenin anlamı yok çünkü kimseye acımayacaklar bu piyasada. Önemli olan doğru yerde girmek, doğru yerde çıkmak olacaktır ve bunu sizlerle beraber başaracağımızı ben düşünüyorum. Sizlerin de kafasını biraz şişirdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar sohbet etmeye çalışıyorum sizlerle. Piyasa çok durağan olduğu için canlı yayınlar da açmıyorum artık. Zaten ilgi çok azaldı. Abone sayımıza bakarsınız arkadaşlar artmıyor bile. Yani o kadar çok durdu ki piyasalar, o kadar çok ilgi azaldı ki kriptolara. Aslında en büyük fırsat buradan geliyor. YouTube'a girdiğinizde eğer kripto kanalları büyümüyorsa belli ki arkadaşlar diplere yakın konumlardayız. Bakın on yedi binlerde on beş binlerdeyken bile kripto kanalları büyüdü ama şu an kripto kanalları büyümeye devam ediyor. Bu saçma bir teori gibi gelebilir sizlere ama arkadaşlar gerçekten böyle oluyor ya. Boğa sezonlarında da böyle oldu, ayı sezonlarında da böyle oldu. Ne zaman bu kripto kanalları büyümeyi durdursa peşinden piyasalar çok fazla dönmeye başlıyor. Bu da size aslında bir indikatör olabilir. Aklınızda bulunsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.